Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Koyunlarımız koşarak geliyor gördüğünüz gibi. Durum ortada. Yağmur yağıyor. Bugün koyunlar daha götürmedik. Böyle evde kaldı koyunlarımız. Şu anda demin az sonra bir önceki videomuzda sulamaya götürmüştük. Şu anda geliyorlar. Ma. <laughs> Bir daha mele hadi. Bir daha mele. Hey maşallah. Sarıbaş, karabaş. Çoban arkadaşımızın bir tanesi oradan keçilerini çıkarıyor. Be. Be. Koçumuz bu arkadaşlar. Bu biraz uyuntu kerata. Diğerini de göstereyim size. Gel. Ay, gel lan buraya karabaş. Tolit. Maşallah. Gel. Hop. Gel tipine bak. Vallahi diktik bahi. Erkeklerle gezdim abi. Koçumuzun diğeri de bu arkadaşlar. Kuzularımız bunlar. İneklerimiz de yukarıda arkadaşlar. Melezleme.